Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz bir yayına da üç Nisan Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Oraya da aklımıza yatan sağlam kupon gördüğümüzde oraya bırakıyoruz ya da canlı veriyoruz. Ee, Cuma günleri zaten tam kadro oradayız. Onun için hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi salı günü neler yaptık? Üzerinden bir kısa kısa geçelim. Salı günü İstanbul Rize maçında İstanbul'un en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum ve maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Rize maçı dört sıfır kazandı. Fredericia Wanderers maçı ise karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınır demiştim. En son iki birdi. Maçı kapattım sonra. Kufumos'la Hamkam maçında uyarmıştım sizi. Asla ve asla ana kuponlarınıza koymayın. Maçın bir kere bir biri var. Ondan sonrasında tarafların bir tanesi dönse ve en fazla iki bire döner. Çok gol çıkmaz dedim. Ve maç bir bir bitti. Karşılıklı gol var bir elli beşten. iki üç gol bir seksenden çok güzel kazandırmış olduk. Yanıldığımız maç Galatasaray Hatayspor maçıydı. <coughs> Gollü mücadele bekliyordum. Fakat maalesef Galatasaray maçı ilk yarıdan bulduğu golle bir sıfır kazandı. Onun da üzerinden biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe toplantısında şöyle bir sonuç çıktı. İşte hatırlayın, Urfa'da e, Süper Kupa finali oynanacaktı. E, Fenerbahçe şöyle bir karar almış. Yabancı hakemi yönetme şartıyla. Yani burada da gene eğer bir kulüp bunu dile getiriyorsa Futbol Federasyonumuz şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Demek ki hakemlerimize hiç mi hiç güven kalmamış ki zaten Galatasaray maçında da <coughs> benzer bir pozisyonla Hatayspor'un golü iptal oldu. Maçı izledim. Sonra V A R çizgiyi de çekti. Gerekçe sağ dirseği önde. Bundan dolayı golü iptal ettiler. Ha, dirseğin önde olmasının futbolcuya nasıl bir avantaj olur? Bari onu siz düşünün. Zaten kafa topuna çıkarken ister istemez dirsekler açılır arkadaşlar. Yani bunun, bunun bir avantaj olduğunu düşünüp golü iptal etmek mantık dışı. Ee, bence yanlış bir karardı. Sonuç itibariyle de Fenerbahçe ha, haklıdır haksızdır bilemem ama eğer bunu dinlendiriyorsa Futbol Federasyonu'nun düşünmesi gereken bir sonuç var ortada.
Neyse arkadaşlar, Galatasaray maçından korner bekliyorum demiştim. Bol korner çıktı. Excelsior P S V maçında da ilk yarısından gol sesi çıkmadı ama ikinci yarı P S V iki tane attı. Zaten maçı da izlemiştim. P S V çok geldi ama atamadı ilk yarı. Nottingham Forest Fulham maçı, maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç üç bir bitti. Fortuna Sittard Nijmegen maçında da üstüne basa basa oranlar çok tuhaf. <coughs> Aynı Kufumos'la Hamkam maçında olduğu gibi maçın bir biri var. Taraflardan en fazla dönse bile en az iki tane iki bire döner diye düşündüğümden dolayı karşılıklı golları alalım demiştim. iki buçuk üstte çok gitmiyor elim demiştim hatırlarsanız. Ve maçın iki üç golde alınabilecek en ideal sonuçtur diye bir yetmiş sekiz orandan bu da çok güzel kazandırmış oldu. Korner bekliyorum demiştim. Bu maçta da bol korner çıktı. West Ham Tottenham maçında da maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Ve bol korner bekliyorum demiştim arkadaşlar. Maç ilk yarıdan bir bir oldu ve maç maalesef öyle bitti. Ama on üç ya da on dört tane de korner çıktı. Benfica Sporting Lisbon zaten tek tercih vermiştim. Maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. En son maç iki iki idi. Evet. Geçelim çarşamba <coughs> çarşamba günkü maçlarımıza. <clears throat> Skor sorumla başlayayım. Bence oldukça günün en keyifli, en güzel maçlarından bir tanesi Kayserispor Kasımpaşa maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar katıl gruplarımızda ay değişti. Gelmek isteyenler bana özelden Telegram'dan ve Instagram'dan ulaşabilirler. E, fiyatımız çok yüksek değil. iki yüz elli lira kimsenin bütçesini sarsmayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Evet, skor sorumuz Kayseri Kasımpaşa maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. İlk maçımız saat on yedide Adanaspor Eyüp'ü ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Eyüp bu maçı kazandığı takdirde Süper Lig'e çıkma ihtimalini netleştirecek. Geçen dünkü maçta daha doğrusu Sakaryaspor'da Şanlıurfa'ya iki sıfır mağlup oldu. Çorum kazandı. Bodrum kazandı. Şimdi kazanma sırası Eyüp'te. Eyüp kazandığı takdirde direkt üst lige çıkmayı hak edecek. Benim buradaki ana bahsim düz Eyüp kazanır olacak. Ee, Caner Erkin <clears throat> yokmuş, cezalıymış. Bundan dolayı aslında Caner Erkin olsaydı korneri çok rahat söylerdim ama, ama gene de burada en çok korneri Eyüp kullanır, ilk yarı Eyüp kullanır. Bu gibi seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. X G'leri de aslında hiç de fena değil. Korner çıkma ihtimali oldukça yüksek bir beklentisi var. Korner sevenlere de bol şans diliyorum. Ee, tabii Eyüp nasıl kazanır? En az burada iki tane atarak da kazanır diye düşünüyorum. Benim böyle çok da böyle aman aman gollü geçmesini beklemediğim bir maç. Hani sanki böyle iki sıfır, iki bir, üç sıfır bu aralıklarda bitebileceğini düşündüğümden dolayı dört buçuk altında iki sanki daha idealmiş gibi duruyor. İsteyenler dört buçuk altında da alabilirler ama düz kazananı alalım, etliye sütlüye karışmayalım derim. Belki de bir sıfır olsun bizim olsun der. Yeter ki kazanalım der. bir sıfıra da bağlayabilirler maçı. Düz kazananı almak en mantıklısıdır. Gelelim skor sorumuza. Kayserispor Kasımpaşa. Arkadaşlar çok fazla anlatacak bir şey yok bu maçta. Maçın bir kere bir bir var. Daha sonra da mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü bularak maçı üste taşır. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst alalım geçelim derim ben. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, günün zor maçlarından bir tanesi saat yirmi otuzda Konya Trabzon'u ağırlıyor. Arkadaşlar oranlar biraz garip. Aynı dünkü Nijmegen maçı gibi, Hamkam maçı gibi. Oranlar biraz tuhaf. Sanki böyle tam böyle bir birde kalabilecek bir maç gibi, gibi duruyor. Ha, maçın bir kere bir biri var. Karşılıklı gol var. bir altmış beşten denenebilir. Ama ben iki üç gole gitmek istiyorum. Çünkü bir bir, iki sıfır, iki bir, üç sıfır bunların hepsini kapsadığı için iki üç gol hem de yüksek orandan bir yetmiş yedi gibi bir oran verilmiş. Kaçamağa gidecek? iki üç gol bence alınabilecek en mantıklı seçeneklerden bir tanesi. Oran da güzel olduğu için iki üç gol, yoksa karşılıklı golları alıp geçelim. Sanki böyle bir birde kalabilecekmiş gibi bir maç duruyor önümüzde. Saat yirmi bir otuzda Arsenal Luton'u ağırlıyor. Arkadaşlar maalesef Arsenal'a oran yok. iki buçuk üstte oran yok. üç buçuk üste gideceğiz. bir elli orandan. Bu maçın da X G'si oldukça yüksek. Arsenal'a yaklaşık dört X G açılmış. Luton'a da bir X G açılmış. Yani en az Arsenal'dan üç tane dört tane gol bekleniyor. İsterseniz evin üç tane golüne de gidebilirsiniz ama oran yok. bir otuz oran açmışlar evin üç tane golüne. Şöyle bir oran buldum. Ee, ev her iki yarıyı da kazanır. bir altmış bir gibi bir oran verilmiş. Bunu denemekte fayda var çünkü oran yok arkadaşlar. Ya da ilk yarı bir buçuk üst deneyeceğiz. Onun da oranı bir altmış. İsteyenler ilk yarı bir buçuk üst alır. İsteyenler ev her iki yarıyı da kazanır alabilir. Ee, ya da ilk yarı Arsenal kazanırına gidebiliriz. Bunun da oranı bir yirmi beş. Çok komik kalıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İddialist yönetimi bize bunu reva görmüş.
Ee, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan dolayı ilk her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, X G'leri olarak da kornerle korner beklentisi oldukça yüksek bir maç. Bu maçta da gene korner çıkar diye düşünüyorum. Korner oynamayı seven arkadaşlara da başarılar dilerim. yirmi bir kırk beşte Bayer Leverkusen Fortuna Düsseldorf'u ağırlıyor. Yani bu kupa maçı arkadaşlar. Kupa maçlarında temkinli olmak lazım. Dün mesela Lyon vardı. Kupa maçıydı. İlk yarı sıfır sıfır, Lyon maç sonu üç sıfıra çevirdi. Burada da gene aynı senaryo olur mu? Bence olabilir. Neden olmasın? Çünkü e, maç önü olduğu için kadroları göremiyoruz. Bir bakarsınız P A F takımıyla çıkar. Ee, biz gene de burada iki buçuk üst alıp geçelim. Ne olur ne olmaz diyelim. Belki de Fortuna Düsseldorf'ta destek verir ki bence vermesi gerekiyor. Çünkü kupa maçı arkadaşlar. O kadar da kötü bir takım değil Fortuna Düsseldorf. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacak. Riski seven arkadaşlar karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirebilirler. bir seksen üç karşılıklı gollara oran açılmış. Hatta maçın iki buçuk üstü üç buçuk üstü bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek Fortuna Düsseldorf destek verirse. O zaman ne yapıyoruz? üç buçuk üstü bir seksenden deneyeceğimize bunu dört beş golle sınırlandırırsak iki elli altı gibi bir oranında. Tabii dört beş gol risklidir. üç buçuğun üstü açık olduğu için sıkıntı yok ama dört beş gol altıncı golde yatar. Bilginiz olsun. Taraf bahsi olacak arkadaşlar da ya ilk yarı Bayer Leverkusen'in kazanına gidelim bir kırk orandan ya da iki buçuk üzerinde kazanırına gidelim bir otuz üç orandan ama kupa maçı kesinlikle kesinlikle ana kuponlarınıza koymayın. Kadroları görmek lazım. Dediğim gibi bakarsınız P A F takımıyla çıkar. Ortalık <laughs> yangın yerine döner. Evet, ilk yarısından gol beklediği maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçın da yine korner X G'si oldukça yüksek. Ee, korner oynamak isteyenlere de başarılar diliyorum arkadaşlar. Burada korner çıkar diye düşünüyorum. Saat yirmi ikide Fiorentina Atalanta maçını devam ediyoruz. Şimdi Napoli evinde üç sıfır yenen Atalanta oldukça formda, oldukça güzel gidiyor. Ee, burada da ben aslında biz o gün karşılıklı gollarla iki buçuk üst almıştık. Maalesef Napoli çok geldi ama atamadı. Aynı senaryo burada olur mu zannetmiyorum. Fiorentina Napoli'ye göre daha da böyle bir iyi bir takım. Hücum geçişlerinde oldukça iyi bir takım. Bence burada Fiorentina Atalanta'ya karşı evinde gol bulabilir. Karşılıklı gollar benim buradaki ana bahsim olacak. bir kırk yedi orandan ve maçın mutlaka bir birden sonra Taraflardan bir tanesi de mutlaka ikinci golü bulur diye düşünüyorum. iki buçuk üst buna da varım. İlk yarısından da gol bekliyorum. Bunu da Atalanta tarafından bekliyorum arkadaşlar. Bunun da oranı bir seksen beş. Oldukça güzel. Tekli ya da sistemde değerlendirilebilir. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim diğer maçımıza, saat yirmi iki onda. Bu da bir kupa maçı. Paris Saint-Germain Rennes'i ağırlıyor. Arkadaşlar asla ve asla ana kuponlara koymayın. Kadroları gördükten sonra bahis almak en mantıklısıdır. Fakat maç önü anlattığım için mecburen böyle anlatıyoruz. <coughs> Ne yapabiliriz? Ee, Paris Saint-Germain'i zaten biliyoruz. Eğer düzgün bir kadroyla çıkarlarsa Rennes'in burada herhangi bir şansı yok. Ee, Paris Saint-Germain'in ayağında geçmesini beklediğim, en az iki tane, üç tane atarak kazanmasını beklediğim bir maç olacak. İlk yarıdan da gene P S G golü alabiliriz. Bunun oranı bir otuz bir. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. İlk yarı P S G'nin golü olacak arkadaşlar. Maç iki buçuk üste taşınır mı? Büyük bir ihtimalle taşınır diye düşünüyorum. Rennes de destek verir. Paris Saint-Germain de en az iki tane üç tane atarak maçı üste götürebilirler. Kupa maçı olduğundan dolayı iki buçuk üstü bir otuz üç vermişler ama biz karşılıklı gollarla iki buçuk üstü alalım. Zaten düşük bir üst oynayacağız kupa maçına. Dolayısıyla karşılıklı gollara da bir elli iki oran verilmiş. Karşılıklı gollar ve iki buçuk üst birleştirirsek bir altmış beş bir yetmiş bandında bir oran elde ederiz. Oran aldığımıza değer hiç olmazsa. Evet, ilk yarısından gol bekledim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Son maçım arkadaşlar, buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Tabii son maçım dememe bakmayın, hemen burada da bir tane kupon yapacağız. Saat yirmi iki on beşte Manchester City Aston Villa'yı ağırlıyor. Arkadaşlar burada iki buçuk üst benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda iki buçuk üst değil üç buçuk üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Çünkü Arsenal'la sıfır sıfır berabere kalmışlardı. <coughs> Bu maçta da bence <clears throat> City çok rahat bir şekilde kazanır diye düşünüyorum. Ee, üç buçuk üstün oranı bir yetmiş yedi. Biz bunu gelin ne yapalım? dört beş golle sınırlandırırsak iki elli dört gibi bir oran elde ederiz. En azından oran aldığımıza değsin. Tek ya da sistemde ancak kullanabilirsiniz bunu. Ana kuponlarınızda zaten olmaz. iki buçuk üst ideal olacaktır arkadaşlar. İsteyenler karşılıklı gol var da deneyebilirler. Çünkü Manchester City hemen hemen her takımdan gol yeme potansiyeline sahiptir.
Ee, Aston Villa da bence boş geçmez diye düşünüyorum. Karşılıklı gollar bir elli sekizden denenebilir. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçın da gene X G'si oldukça yüksek korner açısından, korner beklentisi oldukça yüksek. Zaten biz de City maçlarına ve Aston Villa maçlarına korner alıyoruz. Bunda da iki takımın da gene bol korner izleriz diye düşünüyorum. Korner oynamayı seven arkadaşlara da bol şans diliyorum. Evet arkadaşlar, hemen burada da bir hızlı hızlı bir kupon yapalım. Tabii düz ana kuponumuz ne olacak? Eyüp'ün düz kazanırı bir kırk orandan. Kayseri Spor Kasımpaşa maçı karşılıklı gol var bir otuz orandan ve hangisini alalım? Manchester City Aston Villa iki buçuk üst alalım bir yirmi dört orandan. Bir kırk, bir otuz dört, bir yirmi dört, en azından baksanız iki otuza yakın bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dosya yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Kayseri Kasımpaşa maçının skorunu yorumları bekliyorum. Bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak ay sonuna kadar misafir edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.